Gel vatandaş, son, son, son durak. What make happy man?
A woman.
Woman?
No. No.
That's all?
No, I mean lots of money, love, sex, everything.
Oh. İngilizceyi geliştirdim ha. Bir soru sorabilir miyim? Gelir misiniz? Hello. Abi gel buraya gel. Hello'sunu göstereyim sana.
Arabic.
Arabic?
Yes.
Ya please, I don't know Arabic. Tamam, sorum şu. Bir erkeği ne mutlu eder?
Sizce bir kadını ne mutlu eder?
Erkeklere yemek yemek mutlu eder bence ya. Erkeğin midesine, yani kalbine giden yol midesinden geçer bence.
Peki evli misiniz bu arada? Yani soruyorum.
Hayır. Hayır.
İkiniz mi derken? İkinize soruyorum. İkinize. Kaç yaşındasın?
Kadınların yaşı sorulmaz.
Abla, Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugün sizlerle beraber Taksim'deyiz. Evet, Taksim'e gelmemizin sebeplerinden bir tanesi bugün bir soru soracağız. Ben de sizler gibi bunu çok merak ediyorum. Ama arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce YouTube kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve sonraki videonun ne olmasını isterdiniz yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. What's your name?
Selma.
Selma. You?
It's hard. Sukaina.
Come here ya, please ya. Please ya. Evleneceğim artık Selman'la. What's make happy man?
What's make happy man?
Yeah.
A happy wife, maybe. <laughs>
You're married?
Yes.
You?
Yes.
Bir erkeği ne mutlu eder? Kömbe. Pazarcık kömbesi mutlu eder. Kalor.
O ne?
Kalor. Maraş'a özgü bir yemektir ya.
Pazarcı.
Pazarcık.
Ben çok Fransız kaldım ondan dolayı. Sen ne düşünüyorsun?
Aynen kömbe.
Kömber.
Evet.
Bu nereye ait?
Pazarcık.
Pazarcık mı?
Evet.
Anladım abla. O zaman <laughs> git git. Merhaba, gel buraya ablacığım. Gel buraya ablacığım. Gel buraya. Gel buraya abla. Hadi çekelim.
Hadi.
Hadi. Nasılsın?
Seni seviyorum.
Gel buraya gel. Keçe gitme, gel gel. O zaman sana bir soru soralım. Türkçe biliyor musun?
So.
Tamamdır. Bir erkeği ne mutlu eder?
Funny.
Funny?
Yes.
You can make me happy.
Yes, cute and funny.
Do you think I'm cute or no?
So cute.
So cute. You can come here please ya. Please ya, don't be shy ya. Vallahi gel ya.
Food.
Food. Arkadaşlar çekin. Zaten bildiği gibi food.
Arkadaşlar bunlar gitti. Al kanka, sen bunu tut kafana göre.
Merhaba. Nasılsın abicim? Allah belanı. Hi.
Arkadaşlar çok teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bir erkeği ne mutlu eder? Yani, ama güzelsiniz bu arada.
Tamam.
Sevgiliniz var mı?
Evet var.
Onu mutlu ediyor musunuz?
Evet, biz mutluyuz.
Mutlu musunuz? Ben mutluluklar diyorum size. İnşallah bir yastıkta koca, ne diyordu ona? Ben unuttum. Okay, come here. Gel gel gel.
For what?
Okay, just for a minute. Okay. Gel buraya kanka. What's make happy man?
What makes men happy?
Yeah.
I don't think anything makes men happy. <laughs> But one woman, probably more than one woman.
Arkadaşlar bir erkeği mutlu eden şey kadınmış. But how?
Many ways. Offering like love, company, compassion, kindness.
Gel kardeşim gel. Gel vatandaş gel.
Question you ask me, I will answer.
What make happy man?
What make me happy? Anything can make me happy. Smoking, drink, anything can make me happy.
If you are a girl, what you will think about the man? What's make happy man?
I just will find a rich man. Only rich man. I don't care about a stomach. I don't care about hair. I don't care about face. Only the rich man I will choose. I'm the president of the fuck.
Nasılsınız?
Turkish biliyorum.
Arkadaş bu da yabancı. Sorumuz şu, bir erkeği ne mutlu eder?
Sev.
Ne?
Sev. Sev.
Ne?
Sev.
Sev. Ha, sev. Arkadaşlar sevmek diyor, şimdi anladım. Sizi ne mutlu ediyor kocanızla beraber olduğunuzda?
Benim yanında o mutlu eder. <laughs>
Arkadaşlar arkadaşımızı mutlu eden şey sanırım kocasının yanındaymış. Nerede? Nerede şu? O mu? Abi sen niye oradasın ya? Bir gelsene ya. What make happy man?
Wow. <laughs> The beautiful woman.
Bence.
Beautiful woman.
Beautiful woman.
Yeah, all the men like beautiful woman.
Arkadaşlar yaşlı ablamızın cevabı sanırım herhalde güzel kadın bir erkeği mutlu edecekmiş. Umarım mutlu eder.